Değerli hemşehrilerim, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, saygıdeğer muhtarım. Bugün iki bin on dokuz mahalli idareler seçimleri öncesinde Kütahya'mıza yeni mahalle olarak katılan İshak Seydi mahallemizdeyiz. O günden bugüne birçok ihtiyacını giderdik ama bugün yeni bir uygulamayla burada yaklaşık iki kilometrelik mahallemizin girişi ve çıkışındaki yolların beton asfaltla asfaltlanması işlemini yapıyoruz. Öncelikle şehrimize ve mahallemize hayırlı olsun. Bu iki kilometrelik asfalt için yaklaşık altı bin ton beton uygulamamız olacak. Şehrimizde bugüne kadar Parmagören ve Yoncalı mahallelerimizde yaptığımız uygulamalarla birlikte yaklaşık otuz beş bin tonluk beton asfalt uygulamasını kazasız belasız bitirdik. iki bin yirmi iki yılında da benzer uygulamalarımız devam edecek. Ben, e, mahallemiz başta olmak üzere şehrimizin tüm sakinlerine hayırlı bir Ramazan diliyorum. Gösterdikleri ilgi ve alakadan dolayı ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Tamirat, işte fırın, e, artı beton parke ve diğer, e, yol asfalt uygulamalarımız bitti. Şimdi de Seyit Ömer tarafından girişte ve Kütahya tarafından girişteki bağlantıları da bu kalıcı alt ve asfalt uygulamasıyla tamamlamış olacağız. Hayırlı olsun.
Sayın Başkanım, Başkan Yardımcılarım, yaptığınız hizmetlerden dolayı teşekkür ederim.